Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Uzun süre sonra karşınıza çıktım. Sınav haftası vardı. Bir ara bir hastaydım. O yüzden video çekemedim. Dün sabah da çok üzücü bir habere uyandık. Kahramanmaraş merkezli ilk olarak 7,6, ikinci olarak 7,7 büyüklüğünde iki tane çok büyük felaketle karşılaştık. Yani çok zor bir süreçteyiz. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Daha sonra başka bir konuya daha geçeceğim. Şimdi biz evimizdeyiz. Oturuyoruz şu anda. Ama depremzedeler 1. Can kurtaranlar 2. Haber yapmak için o buz gibi havada üşüyen spikerler 3. Allah bu insanların yardımcısı olsun. Elimizden gelenin fazlasını yapalım. İşte çorap, battaniye, bere, işte battaniye saymıştım herhalde. Hani bu şekilde yardım takviyeleri yapalım yani. Çok zor. Allah daha başka acılar vermesin. Şu anda 3549 kişi bu depremden dolayı hayatını kaybetti. Mekanları cennet olsun. Allah taksiratlarını affetsin. Olacağı varmış, oldu. Şimdi şu konuya geçmek istiyorum. İşte bunu siyasetle bağlayan insanlar var. Tamam, eyvallah. <clears throat> Daha yeni uyandım da sesim de gidik. Şimdi depremin olması takdir ilahi. Depremin olmasını engelleyemezsin. Deprem olacaksa olur. Ama o depremde oluşabilecek maddi ve manevi hasarları en aza indirebilirsin. Bu bizim elimizde. Japonya'da neden hiçbir ev yıkılmıyor? Kaç büyüklüğünde deprem oluyor? 9 büyüklüğünde deprem oluyor. Ev böyle sallanıyor, sallanıyor. Adam rahat. Deprem olduğunda adam hiçbir şey yapmıyor. Adam rahat. Neden? Evine güveniyor. Adamlar evi elastikten yapıyor. Sallandığında yıkılmıyor bina. Kaç katlı? 20 katlı binalar 9 büyüklüğünde deprem olduğunda hiçbir şey olmuyor. Ne bir çatlak, ne bir kırık, hiçbir şey olmuyor. Gel bir de Türkiye'de. Bak 7,5-6 büyüklüğünde deprem oldu. Bu 10 ile de vurdu bu deprem. Hiç ayakta bina kalmamış. Ayakta kalan binalar da zaten sağlam değil. Neden? Devlet yüzünden, işçi yüzünden.
Binaların bu betonlarını, kolonlarını deniz kumundan yapan insanlar var. Ne bekleyebilirsin ki? İşte bu takdir ilahi değildir. Bu kasten adam öldürmektir. Bak bu 3549 kişinin içinde yaşlı, genç, çocuk, bebek de var. Bu insanlara laf anlatamazsın. Bu olayda geçen isim, yani bu olayda eli olan, binaların yıkılmasında eli olan insanlara laf anlatamazsın. İşte der ki ben binayı yaptım da işte bana bu malzemeyi verdiler de ben bundan yaptım. Yok. Azıcık örnek alsana. Japonya'yı görmüyor musun? Kaç büyüklüğüne de kaç, bak konuşamıyorum da. Kaç büyüklüğüne deprem oluyor. Ev bir şey olmuyor. Çin, Japonya. Yani hiç demiyor musun? Japonya'da, Çin'de bu büyüklükte kaç büyüklüğünde depremler oluyor. Bir ev hasar almıyor. Türkiye'de 6-7 büyüklüğünde deprem oluyor, al. Görüyorsun yani. Kaç binlerce ev yıkılmış. O evin içinde kaç kişi oturuyordu? Kaç yüz bin kişi evsiz kaldı. Kaç milyon kişi depremden etkilendi. Hadi yaralılar, evsizler yine bir yaşıyorlar. Ölenler versinler hesaplarını hadi. Kaç bin kişi öldü ki kaç yani çıkmasın. Hani umuyorum ki ölenlerin sayısı daha yüksek çıkmasın ama çıkacak. Neden? Devlet yüzünden. Ama şunu da söylüyorum ki bakın yine devletin aleyhine de lehine de konuşmuyorum ama şunu da söylüyorum ki bir afet olduğunda o afet takdiri ilahidir. Olacağı varsa olur. Depremin olmasını engelleyemezsin. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Ama depremde oluşabilecek hasarları en aza indirebiliriz. Bu bizim elimizde. Biz elimizden gelenin fazlasını yaparız. Ondan sonra kötü bir şey olur. Dersin ki bu artık takdir ilahi. Hani 3 katlı bina yaparsın, kolonlarını çelikten yaparsın. 5 büyüklüğüne deprem olur. Bina çöker, yıkılır. Ha, bu takdiri ilahidir. Takdiri ilahi, kader insanın elinde olan bir şey değildir. Bak bu bizim elimizde olan bir şeydi. Bu deprem bizim elimiz, yani bu sonuç, şu anki sonuç, depremin sonucu bizim elimizde olan bir şeydi.
Binaları biraz daha fazla sağlam yapabilirdik. Belki de 5000 tane bina değil, 2000 tane bina yıkılacaktı. Ki ayakta olan binalar bile artık sağlam değil. 10 tane ilimiz, 10 tane vilayet. Ne durumda şu anda? Hayat durdu orada şu anda. Hayat durdu. Tamam, biz burada hani yine yiyoruz, içiyoruz. Hani biz de kendi hayatımıza bakmak zorundayız. Tamam deprem oldu, yemeyelim, içmeyelim mi? Yapacaksın. İnsanın kanunu bu. Yiyeceksin de içeceksin de, acılara dayanıyor insan. Ama göz göre göre olan bir acı unutulmaz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum, söyleyemiyorum yani. Allah tüm bu felakette zor duruma düşen insanların yardımcısı olsun. Allah haklıyı da haksız da biliyor. Biz bilmesek de olur. Öbür dünyada haksızlar çok büyük azap çekecektir. Ben buna inanıyorum, bunu söylüyorum. Haklılar ödüllerini alacaklar. O kadar can kurtaran insanlar ödüllerini alacaklar. Haksız insanlar, kasten insan öldüren insanlar cezalarını çekecektir öbür dünyada. Ama dilerim ki Allah'tan bu dünyada da çeksinler. Bu dünyada da azap çeksinler. Biz bir şey yapamayız. Devlet büyükleri. Ben şimdi gidip insanları öldüremem. Haksız olan insanları öldüremem. Birincisi bilmiyorum kim haklı kim haksız hani. Bilmiyorum. İkincisi de gayrimeşru. Yani insan öldürmek günah. Hani nefsi müdafaa o ayrı. Ama bu da ayrı bir konu. Allah tekrardan tüm depremzedelerin, yani bu felakette hangi insanlar, kim zor durumda kaldıysa Allah yardımcısı olsun. Ne yapalım? Olacağı varmış depremin. Deprem oldu. Şimdi sonuçlarını çekiyoruz. Allah da sınav yapıyor işte. Bakalım insanlar ne yapacak diyor Allah. Sabır. Sabır. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Yardımda bulunmayı unutmayalım. Yani bir battaniye, çorap, bere hiç fark etmez. Yani bir kaşık çorba bile onlar için o kadar önemli ki.
Anlatamam. Yani battaniyesi, en kötü ihtimal çadırı yani. Maddi manevi yardım yapmamız lazım. O insanların kendilerine tek başımayım dedirtmememiz lazım. Yanlarında olalım. Mesafe uzun şimdi Kahramanmaraş. Ben kendi adıma konuşuyorum. Aydın'da oturuyorum. Aydın Kahramanmaraş çok uzun. Ama şöyle yapabilirim. Burada Aydın Kent Meydanı var. Hani yardımları topluyorlar. Büyük ihtimalle yardım yapacağız ailem olarak. Hani şey olarak hani yardımda bulunacağız. Hani bir giymediğiniz bir kıyafet, bir bere, bir eldiven. Hani onlar için o kadar büyük bir nimet ki. Anlatamam yani. Kendinize tekrardan çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki video Aa şunu da söylemeyi unuttum bak. Bir de kafam kaldı arkadaş. Okullarda tüm Türkiye'de tatil oldu. Dün biz tiyatroya kalıyoruz. 4'e 10 varken bitti okul. 4'te tiyatro başlıyor yine okulda. Tam yarıladık hani 5.30'da bitiyor. 5.30 olmadan 5'te mi ne haber geldi. Hani bu haber yayınlarında, bu haber sitelerinde okullar tüm Türkiye'de tatil olacak diye bir haber geldi. Hemen toparlandık, çıktık. Eve geldik. Milli Eğitim Bakanı konuştu. Bir hafta tatil işte. Hem tamam kötü bir şey ama yine de bir hafta okulun tatil olması hani en azından bu bir hafta sürede öğrenciler kendisini toparlayacak. Hani depremzedeli öğrenciler. Ne yapalım? Allah daha büyük felaket göstermesin. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Bunu üçüncü söyleyişim oldu büyük ihtimal. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.